Mısır'ın başkenti Kahire yakınlarındaki Büyük Giza Piramitleri önünde on iki çağdaş sanat enstalasyonundan oluşan bir açık hava sergisi düzenlendi. İlelebet Şimdidir adıyla düzenlenen sergi çağdaş sanatı piramitlerin antik tarihi ve kültürel mirası ile birleştiriyor. Tunuslu sanatçı El Seed, "Arka plandaki piramitler önceki sanat eserinden daha önemli. Arka plan sanat eserine anlam katıyor. Benim eserim yok olacak ama piramitler kalacak." Suriye doğumlu İsveçli sanatçı Jwan Yosef sergide kendi yüzünün kumlara batan üç boyutlu bir tasvirini sunuyor. İsveçli sanatçı Jwan Yosef, "Kendi eserinle o diyalogda bulunmak kesinlikle inanılmaz ve bunu tasvir edebilmek, bu gerçekten de harika bir deneyim oldu." Turist Fenna Visser, "Eski çağlardan kalma klasik yapı ve eserlerle modern sanatı birleştirmenin müthiş olduğunu düşünüyorum ve bunun her iki eseri de zenginleştirdiğine inanıyorum." İlelebet Şimdidir, Mısır'ın Turizm ve Eski Eserler Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı ile Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü himayesinde tamamen sanat ve geçmiş mirası adanmış Mısırlı bir platform olan Art the Egypt şirketi tarafından düzenlendi. Yaklaşık bir ay süreli sergi yirmi yedi Ekim'de açıldı ve Kasım ayı boyunca açık kalacak.
To have that dialogue with your own work is, is just incredible.
Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Kahire'den bildiriyor.
That dialogue with your own work is, is just incredible, and, and to be able to, to portray that is, is, is just, it's been an amazing experience.